Saygı ve sevgiyle selamlayarak e, oturumu açıyorum. E, hocalarımızın özgeçmişlerini dinlediniz. E, aslında Türkiye'nin e, alanlarında en güçlü e, temsilcisi olan hocalar şu anda huzurunuzda ve her birisi de konuşacağı konuyla ilgili gerçekten ciddi emek vermiş durumda. Biz bugün burada aslında tarihten bir e, pencere aralayalım istiyoruz. En açık ifadeyle şu anda İslam coğrafyası çok ciddi sıkıntılarla karşı karşıya. Nereden bakarsanız bakın oluk oluk kan akıyor. Sadece iki bin on altı yılında Birleşmiş Milletler verilerine göre Akdeniz'de, Ege Denizi'nde boğularak ölen, cesedi karaya vuran insanların sayısı altı bin civarında. Lütfen bu ifademe dikkat edin. Cesedi karaya vuran Birleşmiş Milletler'in temsil ettiği Müslüman sayısı. Rakamlar artık çok fazla böyle ölümü kanıksar hale geldik. Çok fazla dünyamızda bir, bir laf ifade etmiyor. Ama lütfen unutmayın. Bir tek insanın ölümü alemin ölümü gibidir. Kur'an bu noktada çok açık bir tutum ve tavır belirler ve Kur'an'ın hayatı esas aldığı ilkesinden hareket ederseniz, evet, bir tek insanın haksız yere ölmesi, öldürülmesi tüm insanlığın öldürülmesi gibidir. Burada ilginç olan bir şey var. İşte Türkiye kapılarını açtı. Şu anda üç buçuk milyondan fazla mülteci e, Türkiye'de. Avrupa kapılarını sonuna kadar kapatmasına rağmen tel örgülerden, başka yerlerden sızan, ölüm pahasına oraya ayak bakmak, basmak isteyen insanların, basabilenlerin sayısı bir milyonu aşmış durumda ve çoğunun da orada hangi koşullarda yaşadığını bilmem ilgilenip hiç merak ettiniz mi? Niye Müslümanlar, Müslümanların yaşadıkları, Müslümanların var olduğu topraklardan vazgeçerek, yerini, yurdunu, evini, barkını terk ederek, batının kıyılarına ayak basabilmek için ölümü göze alarak denizde dalgalarla boğuşuyor? Niye hem bir yandan batıya küfrediyoruz, bir taraftan da batıya, yani kapılar açılsa kaç Müslüman kalacak? Bu soruyu sormak zorundayız. Ne oldu? Bir akıl tutulması yaşıyoruz. Evet, çok açık gerçek bu işte. Yani İslam coğrafyasında nereye giderseniz gidin kan var, gözyaşı var ve ortada çok ciddi problemler var.
Ve burada bir adacık olan, gerçekten de bu coğrafyanın içerisinde bir güven adacığı olan Türkiye'de, yani umarım korktuğumuz başımıza gelmez. Gittikçe bu güvenilir, böyle güven içinde yaşanılabilir bir ülke vasfını üzgünüm ama gittikçe daha fazla kaybediyor. Yani problemler biz kanıksadık ama tahayyül ettiğimizden daha ağır. Biz Suriyelilere kucak açtık ama bize kucak açacak kimse yok. Yok yok, yani nereye gideceksiniz ki? Yok. O zaman bu gerçekle yüzleşmemiz gerekiyor bizim. Öyleyse şu soruyu soralım. Yani e, ben şimdi hem oturum başkanı aynı zamanda da tebliğciyim. Biraz bu hakkımı kullanarak açışı azıcık uzatmış olacağım. Derdim o. Şu soruyu sormak zorundayız. Ne oluyoruz? Nereye gidiyoruz? Niye bu hale geldik? E bir zamanlar en e, çok somut bir örnek. İspanya'da oradan yerinden yurdundan edilen Yahudilere kucak açan Osmanlı'ydı. Ama bugün Müslümanlar Müslümanların yaşadıkları yerlerden başka yerlere, Müslüman olmay- olmayanların yaşadıkları yerlere gidip oralarda hayata tutunmaya çalışıyorlar. Üstelik de onur kırıcı bir tutum ve tavırlarla. Türkiye'nin dışındaki hiçbir yerde sığınmacıların böyle çok rahat dolaştığını falan düşünmeyin. Sadece bakın hep, pek çok ülkede sığınmacılar için özel alanlar ayrılmıştır, özel kamplar, onun dışına bile izinle çıkabilirler. Öyle çok kolay değil. Ama işte bunları düşünmemiz gerekiyor. Sormak istediğimiz soru şu. Ne oldu da Müslümanların yaşadıkları bölgeler çok açık ifadeyle yaşanılamaz hale geldi? Ben bu sorunun cevabını çok uzaklara gitmeyin. Kur'an'dan iki ayetle, iki ayette bulacağımızı düşünüyorum. Birisi şu, diyor ki Cenab-ı Hak, yeryüzündeki canlıların en kötüsü aklını kullanmayanlardır. Burada evrensel bir kural var. Aklınızı kullandığınız zaman gerçekten de dünyayı anlarsınız, anlamlandırırsınız ve aklı kullanmanın beşeri yaratıcılıktaki zirvesinde iki unsur çıkar karşınıza. Bir, bilim, iki, sanat. Bilimde yoksanız yoksunuzdur. Sanatta yoksanız insan olma vasfınızı kademe kademe yok edersiniz. Yani sanatla duygularını rafine edemeyen, inceltemeyen, kontrol edemeyen insanlar şiddete savrulurlar. Şu anda İslam coğrafyasının şiddete savrulmasının arkasında yatan birinci etken aklın etkin kullanılmamasıdır. Daha doğrusu Müslümanlar maalesef aklı kullanmanın İslam'ın insana yüklediği en büyük sorumluluk olduğunu unutmuşlardır. İşte bundan bin yüz sene önce Maturidi bu gerçeğe işaret ediyordu. Aklı kullanmanın farz olduğunu, aklı kullanmanın en temel Müslüman insan için sorumluluk olduğunu, hatta insan için sorumluluk olduğunu açıkça ortaya koyuyordu. Biz bunları unuttuk. Arkasından Bırakın aklın önemini unutmayı, bir de akıl düşmanlığı yapmaz mıyız? İşte içine sürüklendiğimiz savrulma bu. Yani aklınızı kullanmamanızı anlarım. Saygı da duyarım. Sizin bireysel tercihinizdir. Ama akıl düşmanlığının ne dinde yeri vardır, ne insanlıkta yeri vardır, ne de bizim kültürümüzde yeri vardır. Akıl düşmanlığı yaptığınız anda kendi kendinizi yok etmeye başlarsınız. İşte içine düştüğümüz sürecin birinci boyutu. İkincisi, Cenab-ı Hak diğer varlıklar içerisinde sadece insana beşeri planda yaratıcılık bahşetmiştir. O zaman insan hayatın anlamını da Kur'an'ın bize yüklediği sorumluluk olan dünyayı imar etmeyi de en temel sorumluluk, aklı kullanmayı da bu yaratıcılıkla birlikte düşünmek zorundasınız. Kur'an'da bunun adı nedir? Enerjinin verimli kullanılması sonucu ortaya çıkan salih ameldir. Nasıl yapacaksınız salih ameli? Aklınızı kullanacaksınız, enerjinizi etkin kullanıp iyi işler yapacaksınız. Salih amel dediğimiz şey de budur. Cenab-ı Hakk'ın size bahşettiği bu yetileri aklı kullanarak siz salih amele dönüştüremezseniz o zaman hayatın anlamını yakalayamazsınız. Geride iki şey kalır. Ya ölümü kutsallaştırmak, ki şu anda bunu çok iyi yapıyoruz, ya da yakarak, yıkarak, yok ederek hem kendimizi hem de dünyayı yok etmektir, yakmaktır. Şu anda Müslümanların yaptığı da bu maalesef. Peki diyeceksiniz ki çıkış yolu yok mu? Ben de size diyeceğim ki Cenab-ı Hak Kur'an'da diyor ki öldükten sonra dirilmeyle ilgili. Gale men yuhyil izame ve hiye ramim. Birileri çürümüş kemikleri alıyorlar, ufalıyorlar şöyle ve diyorlar ki bu çürümüş kemikleri kim diriltecek? Cenab-ı Hak da diyor ki onları ilk defa kim yarattıysa o diriltecektir. Bu ayet muazzam bir çağrışım yapıyor. Eğer bu millet geçmişte muazzam bir medeniyet inşa etmeyi başarmışsa o zaman onun daha iyisini yeniden yapabilir. Bunun olabilmesi için önce aklımızı özgürleştirmemiz lazım. Yani İslam düşünmenin aklın önünde hiçbir engel tanımaz. Bizim bugün yaşayan Müslümanlara rağmen tanımaz. Çünkü Müslümanlar kendileri aklın önüne engel olarak çıktılar. Ama İslam, İslam böyle. O zaman bu İslam'ı özgürleştirmek zorundayız. Bu İslam, Müslüman insanın aklını etkin kullanması için bize destek olmak durumunda. Bunu sağlayabilirsek emin olun pek çok şeyin üstesinden gelebiliriz. Bu çok zor değil. Bu yüzden bugünkü panelimiz bence son derece önemli. Yani özellikle bir yandan Türk düşüncesinin en güzide kafalarını anlamaya çalıştı meslektaşlarım. Diğer taraftan onların birikimlerinden hareketle biz bugün bir takım sorunları nasıl çözebileceğimizi de birlikte düşünmek durumundayız. Yani çok açık bir cümle kuracağım. Maturidi gibi Sadece Türk dünyasının değil, tüm İslam coğrafyasının medarı iftiharı bir kafa şayet Batı'da yetişmiş olsaydı, bugün Maturidi ile alakalı onlarca, yüzlerce doktora tezi yapılırdı, master tezi yapılırdı. Biz daha Maturidi'nin meşhur bilinen kitabı e, tefsirini yeni tercüme etmeye başladık. Zannediyorum dördüncü cilt çıktı. Dördüncü cilt çıktı. Beş çıktı mı? Beş çıktı. Tamam, ne güzel. Ben dördüncü cilt bende var. Henüz beşinciye ulaşamadığım için ben dörtte takıldım demek ki. Beş bana henüz gelmedi. Yani onu bile çevirmeye yeni başladık. Ha, mutlu olacağımız noktalar, hususlar neler? İşte bir yandan burada Sönmez Hoca Maturidilikle ilgili çalışmalarda çok önemli derlemeler yaptı. Pek çok çalışma yaptırmaya başladık birlikte. Hülya Hanım Maturidilik konusunda e, harikulade bir kitap yazdı. Maturidi ile akıl vahiy ilişkisi, e, tam adını biraz sonra kendisi söyleyecek. Diğer taraftan İsmail Hakkı Ünal, İmam-ı Azam Ebu Hanife ile alakalı e, e, hadis alanında benim bildiğim ilk doktora tezi. Hadis alanında başka çalışmalar var ama hadisle ilgili yapılan ilk ciddi doktora tezi İsmail Hakkı Ünal Hoca'nın doktora tezidir. E, Aşirbek Müminov da İslam coğrafyasındaki yazma eserler üzerinde bir otoritedir ve maturidilikle ilgili, Yesevilikle ilgili pek çok çalışması vardır. O yüzden bugün e, sizlerin de oluşturacağı sinerjiyle e, burada bir fikir ziyafeti, bir bilgi ziyafeti e, olacak ve e, zannediyorum çıkartacağımız bir takım sonuçları da sorunların çözümüne yönelik olarak biz devreye sokabileceğiz. Evet, Cenab-ı Hak bize bu aklı verdiyse, bunu kullanmak da en büyük sorumluluksa o zaman geride ne kalıyor? Geçmişte ortaya çıkan işte büyük alimlerin görüşlerinden yararlanarak sorunları biz çözeceğiz. Bilmem derdimi anlatabildim mi? Maturidi sorun çözmez. Ebu Hanife sorun çözmez. Onlar kendi zamanlarında sorunları çözdüler. Bu sorunları biz çözeceğiz ama e, akıllı insanlar geçmişin tecrübesinden yararlanmayı da bilirler. Evet, e, bu çerçeve içerisinde biraz da kronolojiye uygun olarak ben ilk sözü İsmail Hakkı Ünal Hoca'ya vermek istiyorum. E, Ebu Hanife, Maturidi'nin de İslam coğrafyasındaki akılcı pek çok eğilimlerin de odağındaki isimlerden birisi. Ama Ebu Hanife'yi de çok iyi tanıdığımızı söyleyemeyiz. Nitekim şimdi İsmail Hakkı Hoca'yı dinlediğimiz zaman hakikaten Ebu Hanife'yi tanımadığımızı e, fark edeceğiz ve biraz da hayıflanacağız. Bu da bizim bir hastalığımız. Kendi değerlerimizin maalesef farkında olmuyoruz ama çıkış yolu da burada.